Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala habibina Muhammedil Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kıymetli kardeşlerim, yine sizlerle beraber Muhni Tullab kitabın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu beş sanatı okuyoruz. Bir geçenki dersimizde şiiri okuduk. Bir de mugalatayı okuduk. Ve mugalatayı geçe oku, hepsini bitiremedik. Yani bir kısmını okuduk. Bugün ise geri kalan kısmını e, okuyacağız. Geri kalan kısmını okuyarak inşallah kitabı da bugün bitirmiş olacağız. Bu günkü bölümümüzde. Şimdi mugalata nedir? Onu bir geçenki dersimizde bir e, tanıtımını vermiştik. Dedik ki mukaddimatun kâzibetun şebihetun bil hak. Yani önermelerdir. Bu önermeler, bu önermeler yalancıdır ama hakka benziyor. Ya da kâzibetun şebihetun bil meşhura. Yalandır ama meşhur önermeler benziyor. Bunlardan oluşmuş olabilir bu mugalata. Eğer e, şeylere e, hak olan önermeler benziyorsa safsata ismini alır. Eğer meşhur olan önermelere benziyorsa buna e, muşagaba de, denilir. Bir de muallefun min mukaddimatin vahmiyetin kâzibe. Nedir vahmiyetin kâzibe? Yalandır, vahmidir. Vahmi, vahmin vermiş olduğu hükümdür. Fakat alanın dışında vermiş olduğu bir hükümdür. Onu geçenki dersimizde üzerinde durduk. İşte dedik insan bir akıl bir de vahmi olduğunu söyledik. Aklın belli bir düşünme yeri vardır. Vahmin belli bir düşünme yeri vardır. E, vahm, yani insan bu idrakı, vahm dediğimiz idrakı aklın alanında bir hüküm getirirse yalan olmuş olur. Doğru bir hüküm vermemiş sayılır. Şimdi eğer bir kıyas yapılıyorsa ve bu kıyas eğer bozuksa, niye bozuk? İki sebepten bozuk olabilir. Ya suretinden bir bozukluk vardır ya da maddesinde bir bozukluk vardır. Suretinde ne demek? Suretinde kıyasın sureti, yani kıyasın belli şartları vardır. O şartlara uyulmazsa o zaman o kıyas bozuk olur. Bir de maddesi. Maddesi nedir? Sen kullanmış olduğun madde, yani e, madde dedim, kullanmış olduğun önermede bir bozukluk vardır. İşte nedir? E, konu kullanmış olduğun önermenin konusu yok. Konusu yok. Ya da kullanmış olduğun önerme gerçek bir şeyde, bir hakikati hariçte yoktur. Bu şekilde ya da tabii olan, yani tabiatta aslında kullanmamız, ta, tabii olan önermeyi kalkıp kullanırsan, tabiat olan önermeyi aslında e, kıyaslarda kullanmadığını daha önce de söylemiştik. Evet kıymetli kardeşlerim, okuyup e, devam edelim. Ve fesaduhu. Ben sonraki satırı bir daha alayım. Dedi ve hiye kısmeyha kıyasun fasid. Bu Mugalata iki kısmıyla beraber fasit, kıyasın fasit bozuk bir kıyastır. La yufidu yakinen ve la zannen, ne bir yakin ne bir zan. Hiçbir şey ifade etmez. Bel mucerredu şek. Sadece şek ifade eder. Ve şüphetul kâzibe. Yalancı şüphe ve fesaduhu. Yalancı şüpheyi ifade eder. Ve fesaduhu. Bu kıyasın fasid olması kad yekunu min ciheti sura. Suret açısından olabilir. Yani suret dediğim gibi işte mucebi kulliye, mucebi cüziye, salibe kulliye, salibe cüziye diye daha önce onlara dikkat ediyorduk kıyasta. Kıyas oluştururken bunlar bizim için çok önemliydi. Yani şartlar da bunlardan gerçeği oluşuyordu. Bu şartlara uyulmazsa o zaman o kıyasın sureti fasittir. فَاِنَّهُ يَكُونُ بِانْتِفَاءِ شَرْطِ اِنْتَاجِهِ. Kıyasın netice vermesinin şartının yok olmasıyla beraber olabilir. Kekevni es-suğra fi şeklil evvel salibe vel kubra cüz'iyye. İşte diyor şekli evvelde ne diyor? Kekevni kekevni suğra fi şekli evvel salibe. Hatırlarsanız birinci şekilde birinci şeklin şartları vardı. Şartları nedir? İcab-ı suğra ve kulliyetül kubra. Birinci öncül olumlu, ikinci öncül tümel olacaktı. Burada da diyor ki örneğin suğra birinci öncül salibe oldu, olumsuz oldu. O zaman bu kıyasın sureti bozuk. Yani sureti bozuk olduğu için de neticesi de bozuktur. Ev el kubra cüz'iye ya da kubra olum, tümel değil de tikel olmuş. Bu yine, yine netice vermez. Tabi bunların örneklerini vermiyor, vermiyor. Hemen geçiyor ee, diğer kısma. Ve kad yekunu min cihetil madde. Bazen de madde açısından. Madde nedir? Kullanmış olduğun önermede bir sıkıntı var. O önermenin işte konusu yok. Ya da o önermenin bir gerçek bir önerme değildir. Bi en yec'al bi en yuc'ala matlubu mukaddimetil kıyasi bi en yuc'ala el matlubu mukaddimeten fil kıyas. El matlub yani matlub peşine düştüğümüz yani netice. Neticeye kalkıp eğer kıyasta kullanırsan bu ne olur? Bu musadara olur. Yani kalkıp ben diyorum ki el alemu hadithun şey yaparken de kıyası oluştururken diyorum ki el alemu mutegayyir vel alemu hadithun fel alemu hadith. Böyle bir şey olmaz. Ha böyle bir şey kullanılırsa bu da safsata olur. Diyor ki kema yukalu şöyle denildiği gibi el insanu beşer kullu insanın beşer. Doğru, bütün insanlar beşerdir. Fakat beşer kelimesi sıdık açısından aynı natık anlamındadır. Ve kullu beşerin natık. Bütün beşerler natıktır. Bütün beşerler natıktır. Neticesi nedir? Yunticu kullu insan natık. Bütün insanlar natıktır. Aslında güzel. Bakın hepsini çizeyim, işaretleyeyim. Kullu insanın beşer. Bütün insanlar beşer. Bu suğra. Ve kullu beşer natık. Bütün beşerler natıktır.
Beşeri düşürdün mü insanla natık kalır. Nedir? Kullu insan natık. Güzel. Fakat buradaki sıkıntı nedir? Buradaki beşer zaten natıkla aynı anlamda. Natıkla bir eşittir. Yani burada kullu insanın natık desem aynı. O yüzden buradaki netice nedir? Kullu insan natık. Kullu insan natık zaten hani suretiyle de olmasa da manayla e, bu önermeyle eşittir. Yani bu kullu insan natık neticemiz ki ilk başta kıyas oluşturmadan önce matluptu. Bu matlup işte suğrada vardı zaten. Fakat nedir? Beşerle natık aynı anlamda olduğu için. Ve sebebul galatı fihi, işte bu önermenin yanlış olmasının sebebi sebebul galatı fihi ma fihi minel musadareti alel matlub. Burada musadere alel matlub vardır. Musadere alel matlub nedir? En yuc'alel delilu ve en yuc'alel mudda'a cüz'en minel delil. En yuc'alel mudda'a cüz'en minel delil. Mudda'a yani iddia edilen bir şey delilin bir parçası yapılmasıdır. Musadaranın manası budur. Musaderetu al matlub. Lima merra fi tarifil kıyas. Çünkü kıyasın tarifinde biz daha önce de söyledik. Hatırlarsınız tarifin kıyasında dedik. Yelzemu anha li zatiha kavlun ahar. Kavlun ahar diye bir şey vardı. O kavlun ahar buradaki netice kavlun ahar değil, kıyastaki geçen bir mukaddimedir zaten. Nedir? Enne netice yecibu en tekune kavlen ahar. Netice kavlun ahar olması gerekirdi. Fakat burada dikkat ettiyseniz kullu insan natık zaten kullu insan beşer gibidir. Ve hiye hahuna leyset kezalike. Buradaki neticemiz öyle değildir. Kavlun ahar değil. Bel hiye aynu ihdel mukaddimeteyn. İki mukaddimenin ta kendisidir. Niye? Limuradefeti el insan lil beşer. Çünkü insanla beşer muteradiftir. İnsanla beşer aynı, aynı anlamdadır. Diyor ki وَقَدْ يَكُونُ بِاسْتِعْمَالِ الْمُقَدِّمَاتِ الْكَاذِبَةِ عَلَى أَنَّهَا صَادِقَةٌ. Yalan bir önermeyi niye? Yani burada hakikaten bu okumuş olduğumuz önemlidir. Yani bir kişi eğer bizi yanıltırsa nasıl yanıltır? Hangi bu e, safsatanın hangi yolunu kullanarak bizi yanıltabiliyor? Bakın bu çok önemlidir. وَقَدْ يَكُونُ بِاسْتِعْمَالِ الْمُقَدِّمَاتِ الْكَاذِبَةِ. Yalan önermeleri kullanarak bizi yanıltana, yanıltabilir. Ama bu yalan mukaddimeler عَلَى أَنَّهَا صَادِقَةٌ. Sadikadır diye bize şey yapmaya çalışır. E, kabul ettirmeye çalışır. بِوَاسِطَةِ مُشَابَهَتِهَا اِيَّاهَا. Yani çünkü bakıyorsun bu mukaddime hakikaten hakikate benziyor. Ve hakikat olarak kabul ediyorsun. Kabul edebilirsin. Ve tekunu imma min ciheti sura, bu da aynı şekilde ya suret açısından olabilir ya da mana açısından olabilir. Suret açısından nasıl? Örneğini veriyor. Diyor ki kema lev kulna, şöyle desek li suretil farasil menquşeti alel cidar.
Duvara çizilmiş bir at, at resmine desek ki ne diyeceğiz? İnneha faras. Bu attır. Sonra dedi ki kullu faras sahhal. Her at kişner. Yunticu enne tilke sura sahhale. Netice nedir? O zaman bu at kişner. Böyle bir şey olur. Yani duvara çizilmiş at resmine ne dedin? İnneha faras. Bu bir attır. Yani bu bir attır. Doğru sureti attır ama gerçek bir at değildir. Ama kabul ettik. Dedik inneha faras. Bu bir attır. Sonra dedi ki ve kullu faras sahhal. Her at kişner. Her at kişner. Bizim bu suret de girdi. O zaman yunticu enne tilkel sura sahhal. O zaman bu suret, bu resim kişner. Böyle bir şey olmaz. Yani buradaki gördüğünüz gibi nedir sıkıntı? İnneha faras derken inneha faras, faras değil. Sureti faras suretidir fakat gerçek bir faras değil. Burada kullu farasın sahhal derken gerçek faras sahhaldir. Yoksa suret olan faras değil. Ev min cihetil ma'na ya da mana açısından bozuktur. Bu mana açısından da وذلك بأن يكون وذلك قد يكون بوضع القضية الطبيعية مقام الكلية. Tabii olan bir önermeyi kulli tümel olan bir önermenin yerine kullanmasıyla olabilir. Kema lev kema yuqalu şöyle denilse el kelimetu el ismu kelimetun. Bu nahudan bir örnek vermiştir. Şimdi kelimenin üç kısmı vardır. Kelimenin isim, fiil, harf. Burada da dedi ki el ismu kelimetun. İsim bir kelimedir. Kelime de üçe doğru, yani ismin tabiatı bir kelimedir. Vel kelimetu imma ismun ev fi'lun ev harfun. Kelime de ya isimdir ya fiildir ya da harftır. Şimdi ne yapacağız? Haddi evsatı bulacağız. El kelimetu ismun, şey el ismu kelimetun vel kelimetu imma ismun ev fi'lun ev harfun. Kelimeyi düşürdün mü o zaman el ismu imma ismun ev fi'lun ev harfun. Burada ne olmuş? İsmi hem yine isme taksim etmek. Yani bir şeyi kendi nefsine ve başka şeye taksim etmiş oluruz ki bu e, doğru olmaz, muhaldir. Fakat buradaki yanıldığımız yani yanıltı nerede? Bu kullanmış olduğu el kelimetu ismun derken bu tabii bir önermedir. Kıyaslarda kullanılmaz. Vel kelimetu imma ismun ev fi'lun ev harfun. Bu da tabii, Allahu alem, bu da bir tabii bir önermedir. Ya da bu, bu değil, en sıkıntı şudur. El ismu kelimetun, el, şey el ismu kelimetun da sıkıntı olur. Yuntecun netice nedir? Ennel isme imma ismun ev fi'lun ev harfun. İsim ya isimdir ya fiildir ya da harftır. Neticesi çıkar. Ve huve bu da inkisamu şey ila nefsihi ve ila gayrihi. Bir şeyi kendi nefsine ve başka bir şeye taksim etmiş olursun. Bu nedir? İşte buradaki sıkıntı tabii olan önermeyi kulli tümel önermenin yerine kullanmış olmasından kaynaklandı. وَقَدْ يَكُونُ بِعَدَمِ رِعَايَةِ وُجُودِ الْمَوْضُوعِ فِي الْمُوجِبَةِ.
Daha önce de Allah-u Alem bunu söylemiştik. Olumlu önermelerde konunun mutlaka bulunması gerekir. Olumsuz önerme, önermelerde konunun bulunması şart değildir fakat olumlu önermelerde konunun mutlaka bulunması gerekir. Olumlu önermede eğer konuyu bulma, yani bulunmayan bir konusu bulunmayan bir önerme olumludur fakat konusu yok. Gerçekte, hakikatte yoktur. Böyle bir şekilde de yanıltabilir. Diyor ki ke kavlina kullu insanin ve farasin fehuve insan. Her insan ve at insandır. Buradaki kullu insan ve farasin fehuve insan. Sonra ve kullu insan ve farasin fehuve faras. Her insan ve at insandır. Her insan ve at attır. Kullu insanin ve farasin fehuve insan. Ve kullu insan ve farasin fehuve faras. Her insan ve at insandır. Her insan ve at attır. Diyor ki buradaki insanın insan ve farası atarsak tekrarlanan nedir? İnsan ve faras, insan ve faras. İnsan ve farası atarsak ne kalır elimiz, ne kalır elimize? İnsan bir de faras kalır. İnsanla faras. Bu tabii ki e, ikinci, iki, üçüncü şekilden neticesini üçüncü şekilden veriyor. Üçüncü şekilde mucibi cüz'iye verir. Neticemiz de bazı insan faras neticesi olur. Yunticu mineşşekli thalith, üçüncü şekilden şu neticeyi verir. Enne bazı insan faras. Bazı insanlar attır neticesine ulaşırsın. Fakat buradaki sıkıntı ne? Kullu insanın ve farasin fehuve faras derken böyle bir şey yoktur. İnsan ve faras olan bir şey, yani insan ve farasın hariçte hakikatte toplandığı bir şey yok. Hani insanla hayvanın toplandığı bir şey vardır. İnsanla hayvan insanda veya herhangi insanda zeytte toplanır diyelim. Ama insanla farasın hariçte, dışarıda, hakikatte toplandığı bir birey yoktur. O yüzden buradaki kullu insanın ve farasin fehuve insan bu yalan. Bu yalan bir mukaddimedir. Niye? Çünkü insan ve faras diye, yani insanı insan ve faras yapamayız. Yani insan, insan ve farastan oluşmuş değildir. Öyle söyleyelim. Yani hariçte dışarıda öyle bir varlık yoktur. Ve vechul galati fihi zaten musannif yine anlatıyor. Bunun yanlış olmasının sebebi ennel mevdu'a fi's-suğra vel kubra gayr mevcud. Suğrada da kubrada da konu bulunmamaktadır. Yani ne kadar şu an e, lafzan bulunsa da hakikatte yoktur. Ve vechul galati fihi ennel mevdu'a enne mevdu'us suğra vel kubra gayr mevcud. Suğra bir de kubranın birinci ile ikinci öncülün konusu bulunmamaktadır. Yani bulunmamak derken söylediğim gibi ne kadar şu an e, görünse de fehuve insan veya görünse de böyle hariçte böyle bir varlık yoktur. İz la şey'e minel mevcudati yasduku aleyha ennehu insan ve faras. Çünkü mevcudat var, varlık var olan hiçbir şey hiçbir şey insan ve at değildir. Yani bir varlık hem insan hem at yoktur.
Yani nasıl ki hani Zeyd, Zeyd'de baktığımız zaman hem insandır hem hayvandır. Yani canlıdır. Bunda sıkıntı yok, toplanırlar. Fakat insanla atın toplandığı bir bir varlık yoktur. وَالْغَرَضُ مِنْ تَأْلِيفِ الْمُغَالَطَةِ. Şimdi mugalatayı da sonuna gelmiş oluyoruz. Ee, mugalatadan maksat nedir? Niye mugalata yapılır? Mugalatadan maksat diyor ki taglitul hasmi. Hasmı, karşısındaki düşmanı, hasmı yenmektir. Yenmekten ziyade onu düşürmektir. Taglitul hasmi. Onu yanlış bir şeyle yenmektir. Onu yanlışa düşürmektir. Ve def'ihi. Onu def etmek. Onu halt etmek. Vel faidetul azimetu fiha. Peki madem düşmanı yalan şeylerle düşürmekse maksat, o zaman biz mugalatayı niye öğreniyoruz? Kötü bir şeydir. Ha, biz kötü bir şey olduğunu doğru, mugalata kötü bir şeydir, kesinlikle kullanılması caiz değildir. O zaman niye öğreniyoruz? Öğrenmemizin sebebi yapmamaktır. İşte söylüyor. Diyor vel faidetul azimetu fiha ma'rifetuha l-ihtirazi anha. Mugalatayı öğrenmemizin en büyük faydası ondan sakınmaktır. Yani biz bir şeyi, bir haramı öğrenirken yapmak için değil, ondan sakınmak için öğreniriz. Bir sahabenin meşhur bir sözü vardır. Ariftu şerra la li şerri bel lil içtinab. Ya da buna yakındı. Yani şerri şer yapmak için değil, şerden sakınmak için öğrendim diyor. Şimdi beş sanatı da şu an bitirmiş oluyoruz. Bu beş sanattan en önemli olanı burhandır. Musannif ona değiniyor. Diyor ki vel umdetu, umde dayanılan, yani e, mu'teber olan, en fazla şey yapılan, dayanılan, ey ma ya'temidu aleyhi min ma ya'temidu aleyhi min hadihi sanaatil hamsa. Bu beş sanattan kendisine itimat edilen, yani kendisine güvenilen, dayanılan huvel burhan la gayr. Sadece burhandır, başkası değildir. Qile fi kavlihi teala, şu Allah-u Teala'nın şu ayetinde şöyle yorumlamışlar. Yorumlarken şimdi zaten o ayeti okuyacağım. İşte bizim bu sanattan ilk beş tanesi burhan, e, hitabe, bir de e, cedel, e, cedel e, şey yapılmaktadır. Cedel ile tefsir edilmektedir. Ayet şuydu. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Ud'u ila sebili rabbike. Rabbinin yoluna insanları çağır. Yani Allah yoluna, dine çağır. Bil hikmeti. Bil hikme, hikmetten murat burhandır. Burhan ile insanları Allah yoluna çağır. Vel mev'izatil hasene. Vel mev'izatil hasene güzel vaaz ile. Buradaki hitabet kastediliyor diyorlar. Güzel bir vaaz. Yani hitabet ile onları çağır. Ve cadilhum. Onlarla mücadele et. Billeti yahsen. Ama güzel bir cidal, güzel bir mücadele. Yani çünkü cedelin kötüsü de vardır, iyisi de vardır.
Daha önce de söylediğim gibi Adabul Bahthi vel Münazara diye bir ilim vardır. Bu ilim cedeli konu ele almaktadır. Yani tartışırken tartışmanın kuralları nelerdir? Bir kişi nerede nasıl yanlış yapabilir? Bir kişi yani kendisine gelen iddiayı nasıl çürütebilir? Gibi bir şey vardır. Bir ilim vardır. وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي يَحْسَنْ. Güzel bir şekilde onlarla mücadele et. Yani bu da cedeli kastediyor. İşte diyor zaten söylüyor. Ennel hikmete, hikmetten murad işaretun ilel burhan. Burhan işaret ediyor. Vel mev'izatel hasene ilel hitaba. Hitabete işaret ediyor. Ve cadilhum ilel cedel. Cedele işaret ediyor. Feyekunu kullu kullun min hâzihi thelâthe mu'temeden aleyh fi'd-da'veti ila sebilil hak. O zaman bu üç tanesinde de hakka davet etmek için üçüne de itimat edilebilir. Yani burhan, cedel bir de hitabeti kullanabiliriz da Allah yolunda davette. Lakin بالنسبة ila nefsil mustedel, yani delilin kendisine bakarsak el-umdetu huvel burhanu fakat. Umde sadece burhandır. Yani bir kişi yani çağıracağız, biz her türlü çağıracağız. Ee, bu her türlü dediğim e, burhanla da çağıracağız, şiir şey mev'idayla da çağıracağız, cedelle çağıracağız. Fakat yine bunların arasında en şey olan, umde olan burhandır. İz bihi yutavassalu ila tahkikil hakaik. Bir şeyin hakikatine onunla ulaşırız. Hatta bir kişiyle yani müşrik veya kafir bir kişiyle otursak ve e, şey yaparsak, tartışırsak örneğin ilk başta yine burhanı kullanmamız lazım. Kalkıp da ilk şeyleri kullan, kullansak da olmaz. Yani hitabet, özellikle hitabeti kullansak olmaz. Bir kişinin varlığı, e, bir kişiye Allah'ın varlığını tespit edecek olursak yine burhanı kullanmamız gerekir. Çünkü burhan ile bir şeyin hakikatine ulaşabiliriz. Ve tedkîk-ı dekâik. Tedkîk-ı dekâik, dakik olan yani ince şeyleri burhan ile onları şey yapabiliriz, elde edebiliriz. Ve bihi yetevassalu ila idraki suretil kutsiye. Suretil kutsiye yani ilahın ilah, e, ilahın işte varlığını, sıfatlarını burhanla idrak edebiliriz. Vel ahkam en-nübüvve. Nübüvvet hükümleri. Yani peygamberin getirmiş olduğu hükümleri de aynı burhan ile e, idrak edebiliriz. وَلِهَذَا خَصَّ الْمُصَنِّفُ الْعُمْدَةَ بِالْبُرْهَانِ fakat. O yüzden musannif sadece burhanı zikretti. وَلِيَكُنْ هَذَا آخِرُ رِسَالَةِ الْاَثِيرِيَّةِ. Risalet-i Ethiriye yani Saguci'nin son sözü bu olsun. Yani son sözü nedir? El-umdetu huvel burhan olsun.
E, fil mantık. Mantıkta, mantık kitabında İsa Hoca'da son sözümüz bu olsun diyor. Şu an yani İsa Hoca'yı da yani metni bitirmiş olduk. Son olarak bir e, şarih, yani bu kitabı açıklayan şarihin bir son bir hutbesini okuyup kitabı o şekilde bitirmiş olacağız. Kâle cami'uhu. Cami'uhu bu kitabı toplayan. El fakiru ila rahmeti rabbihil kadir. Ee, büyük olan Allah'ın rahmetine muhtaç olan Mahmud İbn el-Hafız Hasan el-Magnisi. Manisalı işte Hafız Hasan'ın oğlu Mahmud. Amelehumullahu Teala bi lutfihil hafi vel celi. Allah onların gizli ve açık lütfuyla muamele etsin. Ve liyekun hâzâ âhiru mâ aradnâ cem'ahu min eşşuruh vel havaşi. Bu yani şerhlerden, haşiyelerden toplanmış, toplamış olduğumuz son son bu olsun. Yani son şeyimiz toplamış olduğumuz bu olsun. İ'aneten li talibine. Yani bunları biz öğrencilere bir yardımcı olsun diye topladık. Ve sıyaneten lirrâhibine. Rağbet edenlere de bir yardımcı olsun. Ya da sıyanetenden kastı onları biraz daha hallerini geliştirmek için olsun. Cealenallahu Teala ve iyyakum mine't-talibîne sadıkîne. Allah bizi ve sizi sadık talebelerden kılsın. Ve haşarana ve iyyakum fi zümreti suada ve salihin. Allah bizi ve sizi e, mutlu ve salih insanların topluğun, topluluğunda bizi haşretsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi et-tahirin. Evet kıymetli kardeşlerim. Bu şekilde böylelikle e, Muğni Tullab kitabını bitirmiş oluyoruz. İnşallah istifade etmişsinizdir. E, ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ ruhun nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve aleyhi ve ashabihi ve ehli beytihi ve ila ruh muallif hadal kitab ve ila ruh meşayikhuna ve ulemâuna. El-Fatiha. Amin.